Dubai'den havalanan kargo uçağı Hong Kong'a inişinde kontrolden çıktı. Önce havalimanında yer hizmetlerine bağlı bir araca çarptı, sonra da pist dışına sürüklendi, denize düştü. Uçaktaki dört kişilik mürettebat kurtarıldı ancak uçağın piste çarptığı yer hizmet aracındaki iki kişi hayatını kaybetti.
Denizin içinde suya gömülü halde kuyruk kısmı ise kopmuş bu uçak bir kargo uçağı. Pistten çıkan uçak denize düştü. Dubai'den kalkan bir kargo uçağı Hong Kong Uluslararası Havalimanı'na inişi sırasında çıktı pistten. Kontrolden çıkan Boeing yedi yüz kırk yedi tipi uçak iki görevlinin bulunduğu yer hizmetlerine ait bir araca çarptı. Sonra da denize düştü. Yetkililer uçağın enkazına ulaştı. Deniz polisi ve helikopter destekli arama kurtarma çalışmasında uçaktaki dört mürettebat kurtarıldı. Uçağın çarptığı yer hizmetlerine ait araçta bulunan görevlilerden biri olay yerinde, diğeri ise kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Uçağın Türk A C T Havayolu Kargo Şirketi'ne ait olduğu bildirildi. Kazanın nedeni araştırılıyor.